Var mı? Neyse biz veririz.
Yok oğlum, nereye yasak?
Ver.
Niye sinirleniyorsun?
Yok hayır.
Sinirlenmeyeceksin. O çocuk haklı.
Anlasana o.
Haklı.
O da işini yapıyor,
Yok canım.
Genel anlamda.
Tam doğru da.
sen de işini yapıyorsun. Bak nasıl kibar karşıladı senin işini yaptığını görünce, nasıl gülümsedi sana. Sen kaşlarını çatın, yapma bunu.
Siz şey yapınca
Hayır, benimle alakası yok.
Okey.
Sizin birbirinizi tanımanızla alakası var.
Tamam.
Bak o seni tanıyınca hemen saygılı bir şekilde gülümsedi. Sen seni tanıdığını bildiğin halde kaşlarını çattın.
yok, ben anlamadım tanıdığını.
Tanıdı.
Algılayamadım. Sonradan algıladım.
Ayaküstü bir kamu spotu da aldık. <laughs> Güzel girdik bayağı.
Çünkü insan duygulanan yaratık ya, o duyguları doğru yönetmezse hemen kaşlar çatılıyor. Kaşları çatmamak lazım.
Evet.
O insanın kendi elinde.
Varsa biraz da böyle hayat dersi alabiliriz. Hiç böyle güne güzel başlıyorsun.
Karşıma çıkarsa talep edilirse.
Güne güzel. Bu konuda kendinizi çok güzel eğittiniz, geliştirdiniz son yıllarda.
Çok teşekkür ederim.
İçe dönme, maneviyat konusunda.
Teşekkür ederim. Yani belli bir yerde aslında insan özelliği bu. Biz sanıyoruz ki her şey dışarıda. Atatürk çok güzel söylemiş. Yurtta sulh, cihanda sulh. Bu sulh dediği tabii ki Anadolu'da sulh olursa cihanın geri kalanında da sulh olur. Bu komşularımızla da ilişkilerimiz, dünyayla da ilişkilerimiz demek ama bir yandan da çok kamil bir insan. Adı Kemal. Diyor ki yani bunun içerisinde bu dünyada yaşayan insanın yuvası bunun içi, bunun içi. O yüzden bunun içerisinde sulh olursa her şey ahenkle görünür. O zaman da hiç kimseye savaşmak, kaş çatmak zorunda kalmayız.
Enerji frekans diyoruz sanırım.
Yani enerji der birisi, kuantum der. Ben Allah demeyi tercih ediyorum, siz bilirsiniz.
Peki hiç böyle son dönemde böyle kötü karşıladığınız, böyle kötü hissettiğiniz olaylar yaşamıyor musunuz? Tepkiniz hep böyle mi oluyor?
Yani gerginlik her zaman oluyor. Çünkü insan hani der ya altıncı his ya da ya bugün bir gerginim.
Evet.
Geleni göremiyor. O yüzden göremediği için hislerine güvenemiyor.
Evet.
Halbuki neşeli de bir şey gelse, negatif olduğunu düşündüğü de bir şey gelse hep bir gerginlikle geliyor. Halbuki ona bu kötüdür demezse geldiği zaman anlayabilir ne olduğunu. O yüzden her geleni bir gerginlikle karşılıyorum ama bu kaş çatacak, insanın kalbini kıracak yani ya da kendimi bedbaht bir hale sürükleyecek bir hal değil. Tanımlamak için bir gerginlik. O yüzden onu gün içerisinde belki binlerce defa yaşıyorum ama beklemediğim anda, beklemediğim kötü bir haber aldığımda da en olgun halimle karşılamaya çalışıyorum. Sorduğun sorunun cevabı bu olabilir belki.
Peki neler gerer sizi böyle günlük hayatta? Genelde karşımıza her gün bizi gerecek şeyler çıkar.
Çok şükür, çünkü o germe dediğiniz işte insanı ilerletiyor. O zaman kişi kendinden bilir karşısındakini. Eğer karşımda ne görüyorsam aynısı bende olduğu için görebiliyorum. Kıskançlık görüyorsam ben kıskanan birisi olduğum için görüyorum. Eğer öfke görüyorsam bende de olduğu için görüyorum. O yüzden her gördüğümde lan bu bende de var, onu kınamak yerine bu tarafını ona en güzel halimle nasıl gösteririm'e baktığım için o yüzden bu gün içerisindeki gerginlikler bana inanılmaz ilerletici bir eğitim gibi geliyor. Diyorsun ya kendi kendine eğitiyorsun, işte böyle eğitiyorum kendimi.
Evet. Abi yani biraz daha konuşsa yükseleceksiniz.
<laughs> Çok şükür, aman estağfurullah.
<laughs> Yerden 5-10 santim. <laughs>
Estağfurullah, hep birlikte gideceksek gideceğiz.
Bebek'te şu anda çok yoğundu. Az önce kalabalığı görüp de geldik. Sizin setiniz varmış meğerse.
Çok şükür.
Çok güzel de bir ilgi var insanlar tarafından.
Evet. Evet. Gecenin ucunda dizimiz dört nala bahtına doğru koşuyor.
Evet.
Biz de elimizden geldiğince önünü açmaya çalışıyoruz. Çünkü biz yaklaşık 7. haftamız çalışıyoruz. İkinci bölümü neredeyse ortaladık.
Yayına hazırlandığımız için heyecanla elimizden geldiğince çalışıyoruz. Bu tarafa gelince çok sevindim ben de. Çünkü biz dizi setlerini <laughs> genelde çok daha uzak yerlerde çekiyoruz ister istemez.
Uzak. Evet.
Çünkü hareket kabiliyetimizi kısıtlıyor. Burada olmak çok güzeldi. Bu sahneyi de burada çekmekten dolayı memnunum. İşte Ekim ayının ilk haftalarına herhalde hazırlanıyoruz. Bakalım. Bahtımız açık olsun hepimizin.
Ekim ayının ilk haftalarının ilk bölümü.
Evet.
Şu anda peki çekim ne durumda? Kaçıncı bölümdesiniz? Ne kadar hazırız?
Neredeyse ikinci bölümü yarıladık. Güzel çıkıyor işler. Yani iki yapım şirketinin çalışanları ve iki yapım şirketinin yönetimi gerçekten çok iyiymiş. Bunu anladık. Özellikle Erol Avcı, Erol abi. Yılların deneyimi. Yapım şirketiyle beraber bize buraya öyle bir güven ve güzel bir zemin hazırladı ki biz de ne kadar vizyonumuz, yaratıcılığımız varsa destek vermeye çalışıyoruz bütün ekip. O yüzden şu ana kadar dört dörtlüğe yakın diyebilirim.
Maşallah diyelim.
Çok şükür.
Kadro çok konuşuldu. Sizin eşinizle beraber oynayacak olmanız çok konuşuldu.
Çok şükür.
Yıllar sonra Tuğba Ünsal setlere döndü. O da var dizide.
Evet.
Yani bayağı bir konuşulan kadro. Şu anki iletişim nasıl? Süreç nasıl geçiyor? Kimlerin kimlerle çok sahnesi var? Bunları merak ediyorum.
Medeni bir grup, birbirlerini çok iyi anlamaya çalışan ve anlamak üzere bir araya gelen bir grup. O yüzden kişisel ilişkilerde her şey yolunda. Karakter çıkartma dönemi her zaman sancılı ve streslidir. Onları da onlara soracaksınız ama ben çıkarttıklarından çok memnunum ve razıyım. Çok güzel gidiyor. O uyumu çok hızlı yakaladık. Eşim zaten aynı sette olmayı deneyimlemek eşim olarak ilk defa ve çok memnun edici ama eşim olmasından ziyade Neslihan gibi yetenekli, çok disiplinli ve herkes tarafından sevilen bir oyuncuyu da partner olarak aynı seti paylaşmak bambaşka bir deneyim, muazzam bir...
Olaya duygusal mı bakıyorsunuz, profesyonel yaklaşabiliyor musunuz? Onu merak ediyorum.
Her ikisini de yaşatmak zorunda insan. Nerede ne yapacağına kendisi karar verecek yetkinliğiyle. Hisleriyle hareket etmesi gereken yerde hisleriyle hareket edecek ama bazı blokajları da profesyonellikle çözmek gerekiyor. Çünkü kolektif bir iş yapıyoruz. O zaman da hisleri bir kenara çekip profesyonellik ne gerekiyorsa onu yapmaya gayret gösteriyor.
Tahmin ediyorum ki çok fazla karşılıklı sahneniz var.
Çok şükür. <laughs> Daha yeni yeni başladı.
<laughs> Böyle neredeyse hani her noktasını, hayatının her anını bildiğiniz bir insana karşı rol yapmak nasıl bir duygu?
İlk başlarda yoktu. Aslında oyunculuk rol yapmak değil de o karakterin haline bürünmek desek o zaman rol yapmak kalmıyor. Ama betimlemesi rol yapmak tabii. Avantajlı, daha dezavantajını hiç görmedim. Neslihan'ın eşimle, sevgili eşimle aynı sektörde olmaktan, aynı sette olmaktan dolayı hiçbir zaman bir dezavantaj yaşamadım. O yüzden burada da avantajlarını yaşayacağımızı biliyorum. Şimdilik dediğim gibi herkes açısından çok heyecanlı ve ilerletici bir gerginlik var. Her şey yolunda ama eğer bütün gün beraber olma fikri nasıl diye soruyorsan bütün gün beraber olamıyoruz dostum. İlk bölümlerde zaten ayrı ayrı sahnelerdi.
Evet.
Ama beraber olmanın her zaman avantajını yaşadım. Hiçbir zaman dezavantajını görmedim.
Yani bir sahne bile daha fazla beraber geçirsem diyorsun herhalde.
Ne güzel yani, ne güzel olur.
<laughs> Neslihan Hanım mesajı alsın buradan.
Karavanlar beraber olsa. <laughs> Aldı aldı o.
<laughs> Güzel bir mesaj vallahi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tam buralara kadar geldiniz.
Var mı soracağım bir şey? Çok sağ olun.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam pardon.
Ha, buyurun.
Oldu mu? Sağ olun dostlar. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de biraderim. Allah kolaylık versin.
Amin.